Bunun büyüğü.
He.
Normal bildiğimiz kontrakarın var ya, basınca ışık Bu tele değdirmiyorsun. Bu.
Ben elektrik bölümü mezunuyum, elektrik teknisyeniyim aslen. Çocukluğumdan beri elektrikli aletlere aşırı ilgim var. Evde ne kadar radyomuz, televizyonumuz varsa kurcalamışlığım ve bozmuşluğum vardır. <laughs> Geri toparlayamadığım, vidasını arttırdığım, tamir etmeye çalıştığım. Herkesin radyosunu, televizyonunu çalışmasını sağlıyorum. <laughs> İşim erkek işi olarak görülüyor. Aslında öyle bir ayrım olmaması lazım. İşimin zorlukları olduğu kadar çok heyecanlı, çok keyifli tarafları da var. Ekip arkadaşlarım hele bu konuda bana o kadar büyük destek oluyorlar ki kadın erkek çalışma esnasında süper işler ortaya çıkarabiliyoruz. Beni görenler çok şaşırıyor. Kadından elektrikçi mi o? Aa, elektrik direkte kadın var.
Ee, Allah Allah. Çünkü bu meslek, bu iş enerji sektöründe hep erkeğe adapte edilmiş gibi, lanse edilmiş gibi görülse de bizim de başarabildiğimizi görenler çok takdir ediyor. Hususi bekleyip, işimin bitmesini bekleyip tebrik etmek için vatandaşla diyaloglarımız, çok şahane diyaloglarımız var. Bu algıyı değiştirdiğimi söyleyebilirim. Çünkü vatandaş da bu konuda artık o kesin tavrını bırakmış durumda. Tebrik ediyoruz, seninle gurur duyuyoruz. Sayımız artar inşallah deyip hele bayan arkadaşlar gördükleri zaman daha çok onlar da benimle beraber onur duyuyorlar, gururlanıyorlar. Yapamayacağımız iş yok deyip daha çok şahlanıyoruz. Daha çok <laughs> heyecanımız artıyor. Çalışma aşkımız, isteğimiz artıyor. Bu konuda çalıştığım sektör ve işverenim de çok destek çıkıyor. Ve kadın çalışanlara yönelik yaptığımız bir dünya çalışmamız, bir dünya projemiz var. İnşallah sayımız artar. Tek temennim, dileğim o. Çok gurur veriyor, çok onur duyuyorum. İyi ki seçmişim diyorum. Kız çocuklarımıza da gördüğüm her yerde, her toplumda, her yerde bahsediyorum. Enerji sektöründe yani sayımız o kadar az ki çoğalması için elimizden ne geliyorsa hep birlikte inşallah. Evet, zorlukları var. Doğal şartlarda insan faktörü var, hayvan faktörü var, hava şartları var. Bunlarla da baş ederken insan e, bir tık evet e, modumuz düşme şeysine yaklaşırken oradan vatandaşın biri gelip "Aa, sağ ol elektrik geldi" diye böyle şeyle geldiği zaman bizim bütün yorgunluğumuz, şeyimiz geçiyor. Kadınların başaramayacağı iş yok. Yeter ki istesinler, yeter ki e, kendileri bu konuda kendilerine güvensinler. Başaramayacağımız hiçbir şey yok. Ben başardım. Herkes başarabilir. Ben iki çocuk annesi olarak yıllardır bu işin içerisindeyim. on dört on beş yıldır. Bütün kadınlara da, bütün kız çocuklarımıza tavsiye ediyorum. Kesinlikle mesleği seçmekte bir gram tereddüt etmesinler. Ve Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Hepimizin günü kutlu olsun inşallah.
İkinci merdiven Tekrar köprü belki direğini kaldırdı. Köprüyü